Bakarken buldum, yolculuğa çıkacağım. Başka ülkeleri göreceğim. Hep bunu düşlemiştim zaten diye haykırdı. Aklına geleni hemen yapmakta hiç tereddüt etmezdi kurt.
Kurdun kafası.
Valizini hazırladı. Nereye gitti biliyor musunuz? Eyfel, Eyfel Kulesi'nin olduğu yere gitti.
Kuleye. Yabancılarda var o.
Paris'e gitti. Paris'te sandalla gezerken şehrin güzelliğine hayran kaldı.
Hmm.
Eyfel Kulesi'ni keşfetti. Ah, ne kadar büyük, ne kadar güzel diye hayranlığını dile getirdi.
Hmm.
Oradan geçen bir güvercin, kulenin tepesine çıkarsan bütün dünya gözlerinin önüne serilir dedi. Kurt hiç vakit kaybetmeden kulenin ta tepesine tırmandı. Ormanını görmek istiyordu. Ama göre göre ne görsün? Sadece evlerin çatılarını, bir de kıkır kıkır gülen güvercinleri gördü. Yani bütün dünyayı göremedi de sadece Paris'i gördü. Aa, Paris.